İle iş adamı eşi Yurdal Sert arasındaki boşanma davasında son perde. Davanın 10. duruşmasında İstanbul Aile Mahkemesi çiftin boşanmasına, oğulları Kanyon Ateş'in velayetinin de annesine verilmesine hükmetmişti zaten.
Oğlu Kanyon Ateş mi?
Kanyon Ateş, evet.
İsmi Kanyon mu çocuğun?
Evet, Kanyon Ateş. Böyle yazıyor burada. Ivana Sert'in aylık 100 bin liralık yoksulluk nafakası talebini reddeden mahkeme toplam 400 bin lira tazminat ve oğluna da aylık 5 bin lira iştirak nafakası ödenmesine karar vermişti. Bu da tamam. Ancak Ivana Sert 400 bin liralık tazminatı az buluyor. Yoksulluk nafakası verilmemesi kararını da beğenmeyince Yargıtay'a başvuruyor. Ivana Sert itiraz başvurusunda eşim tarafından aldatıldım. Sosyal, psikolojik ve manevi şiddet gördüm. Eşimin zinası ispatlandı. Onun bu tutumu nedeniyle sağlığım ve ruhsal bütünlüğüm ağır zarar gördü. Toplum önünde küçük düştüm demişti. Ancak Yargıtay boşanma ve 400 bin liralık tazminat kararını onamış. Bunun yanı sıra 100 bin liralık yoksulluk nafakasını reddetmişti. 100 bini de istiyor yani. Yargıtay 2. Hukuk Dairesi'nin kararına avukatı Kezban Hatemi kanalı ile itiraz eden ve karar düzeltme talep eden Ivana Sert, 7 milyon lira tazminat talebinin yükseltilmesini, yoksulluk nafakasına da karar verilmesini istiyor. Evlilik boyunca son olarak yaşadığı hayata eşdeğer bir hayat yaşamak istediğini, bunun için de yoksulluk nafakasının gerekli olduğunu kaydeden Sert, Yargıtay kararında maddi meselelerin takdirinde hata yapıldığını kaydetti. Yani Türkçesi hani yoksulluk nafakası tabii ki literatürdeki ismi ama o diyor ki ben standardımın altına düşmek istemiyorum. Düşersem yoksul olmuş oluyorum kendi standardıma göre. Bu bağlamda o nafakayı da talep ediyorum.
Olmamış bu.
Ben söyledim söyleyeceğimi. Niye?
Sence Funda, bilmiyorum. Birazdan yapacağım yorumumu. Sen ne diyorsun Funda?
Peki nasıl? Önce Funda diyorsun.
Tamam, tamam.
Funda
Şimdi bu yoksulluk nafakası zaten iki taraf için de eşit olan bir meseledir. Yani kadın da erkeğe, erkek de kadına açabilir.
açabilir.
Ama genelde de kadınların açtığı bir şeydir. Bu senin çok yoksul olduğundan, yeşil kartın olduğundan, ayda 1000 lira bile gelirinin olmadığından değil. Yani asgari ücreti ölçü alarak söylüyorum. Bu bence karşı taraftan maddi olarak adam zengin ise yahut kadın zengin ise ne alabilirsek alalım. Hem nafakayı alalım, maddi manevi, hem yoksulluk nafakasını alalım gibi bir durumdan kaynaklanıyor. Ve bu biraz da galiba çocuklar karşılıklı anlaşmazlık olduğunda onu da isteyelim, bunu da isteyelim, onu da isteyelim, bunu da isteyelim durumu. Yani güzellikle ayrılmazsan bu böyle. Fakat avukatı Kezban Hatemi'yi bilirsiniz herhalde televizyonlarda ki ve daha önceki boşanma davaları Betina Hakkolar'dan tutun da bütün büyük paralarla boşanma davaları olduğunda genelde kadın tarafının avukatıdır.
Tabii ki. Popüler bir avukat.
Ve böyle bir şey yerleşmiştir. Yani adamda çok para var ve ayrılıyorsun, güzellikle de ayrılamıyorsun. Kezban Hatemi kadın tarafının avukatıdır.
Devreye girer.
Evet, karşı tarafında hep belirli avukatları vardır, biliyor musun? Erkek tarafında belirli avukatları vardır. Onların isimlerini söylemeyeyim. Hani önümüze